Sayın Bakan, yetmişli yıllardan çekilmiş resimler değil bunlar. Yakından göremiyor olabilirsiniz. Bu fotoğraf dün Yüksekova'da çekilmiş. Resmin çekildiği yer Yüksekova Devlet Hastanesi. Hadi anladık, vatandaş kayıp kaçak kapsamında değerlendiriliyor. Onun elektriği kesiliyor, ona elektrik verilmiyor. Onu anladım. Onu anladım. Burası devlet hastanesi, devlet hastanesi Sayın Bakan. Devlet hastanesinde şu anda doktor ne yapıyor biliyor musun? Vatandaşın tansiyonunu ölçüyor. Neyin ışığında yapıyor? Lüks ışığında. yirmi birinci yüzyılda bu ülkenin bazı bölgelerinde insanlar çıra ışığında aydınlanıyor. Sayenizde, politikalarınızın sayesinde. Hadi bir evden, bir dükkandan size resim getirseydim, diyecektiniz ki parasını ödesin, elektriğini alsın. Ki nihayetinde bakan öyle diyor son dönemlerde. Ama bu öyle bir şey değil. Bir resim daha. Tek bir kare değil. Sizi temin ederim ki bu mizansen değil. Yine bir hastane resmi. Bu gördüğünüz bir lüks. Bu gördüğünüz bir sağlık personeli, bu gördüğünüz bir hasta. Ve iğnesi yapılıyor. Allah şifa versin, evet, ama şifa sağlıklı koşullarda verilir. Muska yaparak ve şifa dağıtılmaz. Bu koşullarda ona Allah şifa versin dediğin zaman ya git bir de kendine muska yaptır demektir. Bu koşullarda, bu koşullarda insanlar şifa bulmaz. Raporunu mum ışığında, lüks ışığında hazırlayan bir sağlık personelinden söz ediyoruz. Her defasında geliyoruz, diyoruz ki Sayın Bakan, Sağlık Bakanı'na diyoruz. Bölgede doktor kalmıyor, sağlık, sağlık personeli kalmıyor. Hastanele, hastane yapmışsınız. Fiziki koşullar tamam da personel gitmiyor, doktor gitmiyor diyor, diyoruz. Atama yapıyoruz, gitmiyorlar diyor. Sebebini anlatayım. Bu sebepler, bu sebep bu. İnsanlar mum ışığında mesleklerini icra etmek istemiyorlar.
Türkiye'nin belli bölgelerine aşkınızı biliyoruz. Sevdanızı biliyoruz. Sadece kendinizi gör-, gördüğünüzü, Türkiye'yi kendinizden ibaret varsaydığınızı biliyoruz. Ama yazıktır. Bakın yazıktır. yirmi birinci yüzyıl resmi. yirmi birinci yüzyıl resmini size veriyorum. Gelip burada artık kayıp kaçak meselesini temcit pilavı gibi sürekli dillendirmeyin. Siz çözemiyorsanız verin biz çözelim. Teklif ettik. Siz çözemiyorsunuz. Verin biz çözelim. Çok açık net teklifimizi yaptık size. Sizin bu yöntemle çözebileceğiniz bir şey yok. Ancak ve ancak bazı şirketleri zengin edersiniz. Avrupa Konseyi yerel özerklik şartı gereği bu hizmetleri nasıl yol yapmayı, sokak kaldırım düzenlemelerini belediyelere veriyorsanız bu hizmeti de belediye verin, belediyeler muhatap olsun. Belediye elektrik üretiyorsa kullanır. Sen gidip elektriğini kesmek durumunda kalmazsın. Vatandaş talep ediyorsa elektriğini belediye götürsün versin. O hizmeti belediye yapsın. Niye başımızı ağrıtıyorsunuz sürekli? Şirketlere dönük burada uygulama yapıyorsunuz, düzenleme yapıyorsunuz. Ertesi gün vay şirketler batıyor, şirketlere dönük, şirketleri kurtarmaya dönük ne yapabiliriz diye meclis komisyonlarını toplantıya çağırırsınız. Şu anda yukarıda görüştüğümüz şey de odur. Varsanız getirin bu düzenlemeleri bu şekilde yapalım. Ama